El-Harezmi 9. yüzyılda yaşamış ve cebir alanında ilk defa eser vermiş Müslüman Türk bilginidir. Asıl adı Ebu Cafer Muhammed bin Musa el-Harezmi olan Harezmi, İslam dünyasında cebir ilminin kurucusu olarak kabul edilir. Harezmi'nin yazmış olduğu El-Kitabül Muhtasar fi Hisabil Cevri ve Mukabele, yani cebir ve eşitlik üzerine özel kitap düzenli biçimde telif edilmiş adında cebir kelimesini taşıyan ilk matematik kitabıdır. Bağdat'taki Bilimler Akademisi Darül Hikme'de görev alan Harezmi, ilk defa birinci ve ikinci dereceden denklemlerin çözümlerini analitik metotla ele almış, bir bilinmeyenli denklemlerde ise cebirsel ve geometrik çözümlerin kural ve yöntemlerini tespit etmiştir. Matematikte sıfır rakamını kullanan Harezmi, cebir bilimini metodik ve sistematik olarak ortaya koymuştur. Bugün adıyla anılan algoritmayı da ortaya çıkarmış ve Arap rakamları olarak da bilinen Hint numaralama sistemini tanıtmıştır. Harezmi, eserinde sayılar dahil hiçbir aritmetik sembolü kullanmamış ve bütün işlemleri sözel olarak ifade etmiştir. Örneğin günümüzde 3x artı 1 eşittir 7 biçiminde bir denklemi Harezmi, 3 şeyin 1 dirhem fazlası 7 dirhem etmektir şeklinde anlatmıştır. Kesirlerde işlemler de içinde olmak üzere birçok aritmetik yöntem geliştirmiştir. El-Gabra dediği cebir, bilinmeyenli çoklukların matematik sembolleriyle formüle edilerek kurulan denklemlerin çözülmesini konu alır. Bilgisayar bilimi ve dijital elektroniğin temeli olan ikilik sayı sistemi ve sıfır sayısını bulmuştur diyebiliriz sevgili arkadaşlarım. Harezmi 9. yüzyılda yaşamış, matematiğin geniş bir dalı olan cebirin temellerini atan Müslüman Türk bilginidir. İlk cebir kitabını zamanın en kapsamlı ve en sistemli cebir kitabı şeklinde yazarak kendinden sonraki nesillere cebri öğreten bilgin olma vasfı kazanmıştır. El-Kitabül Muhtasar Fil Hisabı Cebir ve Mukabele, Cebir ve Denklem Hesabı Üzerine Özel Kitap adlı kitabında cebirden bahsetmiştir ve Avrupa matematiğine de ışık tutmuştur. Bunun yanında astronomi ve coğrafya konuları ile ilgili olarak çeşitli eserler de ortaya koymuştur. Cebir sözcüğü ilk olarak Cebir ve Denklem Hesabı Üzerine Özel Kitap adlı eserinde kullanılmış. Bu eser aynı zamanda Doğu ve Batı'nın ilk cebir ve denklem kitabı olma özelliğinde taşımaktadır sevgili arkadaşlarım. Harezmi ilk defa birinci ve ikinci dereceden denklemlerin çözümlerini analitik metotla ele almış, bir bilinmeyenli denklemlerde ise cebirsel ve geometrik çözümlerin kural ve yöntemlerini tespit etmiştir.
Harezmi, El-Kütabül Muhtasar fil Hisab el-Gabr vel Mukabele yani tamamlama ve denkleştirme hesaplamanın özet kitabı adlı eserinde önce aritmetiksel sayı tanımını verir ve bu sayının konumlu ve 10 tabanlı sistemde nasıl ifade edildiğini kısaca açıklar. Sayı tanımından sonra kendisinin geliştirdiği cebir ve mukabele sisteminde de bu sayının x, x kare ve c şeklinde 3 türünü anlatır. Daha sonra bu üç cebirsel niceliğin birbiriyle olan ilişkilerinden ortaya çıkan alt durumu ele alır. Harezmi çarpma başlığı altında cebirsel sayı ifadelerinin binom çarpımını, toplama ve çıkarma başlığı altında cebirsel sayıların toplama ve çıkarma işlemlerini gösterir. Bölme başlığı altında da kurallarını belirtir ve köklü ifadelerle ilgili olarak verdiği bu kuralların ispatını yapar. Daha sonra altı cebirsel denklem formülü ile verdiği sırayı takip ederek analitik çerçeve içinde örnekler çözer. Sonra yeni bir başlık altında karışık örneklerle çözümlerini verir. Ayrıca eserde 4 orantılı sayı yöntemini ele alır ve bu yöntemle çözülebilen problemlerden söz ederek örneklerini sıralar. Pratik geometri kısmında ise bazı geometrik şekillerin alan hesaplarının formüllerini örneklerle anlatır. Bu kısmın en dikkat çekici tarafı iki geometri probleminin cebir yöntemiyle çözülmesidir. Bu tavır matematik tarihinde cebrin geometrik problemlere uygulanışı açısından ilk teşebbüstür. Bu aynı zamanda cebir geometri ilişkisine analitik geometriye giden yolda basit de olsa atılan ilk adımdır. Harezmi eserinin son bölümünde ilk defa cebri İslam fıkhının feraiz mirasta pay meselesine uygular. Bu çerçevede değişik başlıklar altında çeşitli vasiyet problemlerini cebir ve mukabele yöntemiyle çözer. Harezmi'nin geliştirdiği cebir her şeyden önce ikinci derece denklemlerle sınırlı bir cebirdir. Bunun yanında negatif sayılar hiç kullanılmamış, dolayısıyla denklemlerin tespitinde pozitif kökleri bulmakla yetinilmiştir. Ayrıca eserde sayılar dahil hiçbir aritmetiksel ve cebirsel işlem için sembol kullanılmamış ve bütün işlemler sözel olarak ifade edilmiştir sevgili arkadaşlarım. Harezmi, Mezopotamya Grek geleneğinin aritmetiksel niceliğiyle Mısır Grek geleneğinin geometrik niceliği yanında cebirsel niceliği açık şekilde ilk ortaya koyan ve cebirsel denklemleri çözerken analitik çözüm yanında geometrik çizimi de kullanılan ilk matematikçidir.
Aritmetik ile ilgili eserlerinin orijinali kayıp olsa da 1857'de bulunan Latince çevirisinde esere konumuz algoritma diye başlar. Buradaki algoritma kelimesinin matematiksel terimi olup Harezmi'nin El Harezmi adından gelmektedir. Burada Hint aritmetiğine uyguladığı yöntemin benzerini cebirsel denklemleri çözerken cebrede uygulamıştır. Evet arkadaşlar, Harezmi gibi büyük bir bilim insanımızın cebire nasıl hayat verdiğini birlikte gördük sevgili arkadaşlarım. Dünya tarihine damgasını vuran, bugün birçok şeye liderlik eden buluşların Harezmi tarafından yapıldığını gördük. Şimdi nereye geldik? Tabii ki de en eğlenceli, en sevdiğiniz bölüme sevgili arkadaşlar. Matematik ile ilgili zeka sorusuyla karşı karşıyayız. Cevapları yorumlara alın. Bizi takip etmeye devam edin sevgili arkadaşlar.
Evet, sorumuz şöyle arkadaşlar. 40'ı yarıma bölüp 10 eklersek sonuç kaç olur? Sevgili arkadaşlarım, dikkatli olmamız gerekiyor. Basit gözükebilir ama burada bir tuzak olabilir. Hepinize başarılar diliyorum. Cevapları yorumlara bekliyorum. Bizi takip etmeye devam edin. Bilim insanları serüvenimiz devam ediyor. Görüşmek üzere arkadaşlar.